İnşallah AK Parti Genel Merkezimizin önündeyiz. Biraz sonra programa hep beraber katılacağız. İçeride röportajlar sırasında da bu sorular soruldu. Arkadaşlarımıza gerekli açıklamaları gerçekleştirdik. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın yargıya yönelik, adalet sistemine yönelik gerek tehdit içeren, gerek hakaret içeren, gerek dezenformasyon içeren beyanları yeni değil. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi son zamanlarda özellikle adeta bir yalan üretim merkezine dönüştü. Dolayısıyla oradan üretilen yalanlarla kamuoyu etkilenebilecek zannediyorlar ama bu nafile. Gerçekliği hiçbir zaman ortadan kaldıramazsınız. Hakikat kesinlikle ortadan kalkmaz. Ama yalan beyanlar, dezenformasyonlar mutlaka açığa çıkar. Geçen hafta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Hakimler Savcılar Kurulu'na çok önemli belgeler ulaştıracağız, görüntüler var elimizde şeklinde beyanlarından sonra kendi seçmenini de bir beklentiye soktu. Ama biz dedik ki hiç bekleme. Hemen bir dakika bile beklemenize gerek yok. Elinizde belgeler varsa, elinizde bahsettiğiniz konularla ilgili deliller varsa hızlı bir şekilde yargı makamlarına ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'na iletin dedik. Bir hafta aradan sonra bir dilekçe verildi. Dilekçenin içeriği kamuoyunda görüldü. Bir İstanbul Yolsuzluk Soruşturmaları kapsamındaki şüphelilerden biriyle bir şüpheli avukatının aralarındaki konuşmayı sanki yargıda özellikle bir borsa varmış gibi bir algılatmaya çalışıyor. Bunun yargıyla, savcılık makamıyla ne ilgisi var? Bir soruşturma kapsamındaki bir şüphelinin avukatı tarafından işte itirafçılıkla ilgili bir bilgilendirme yapması ve buna ilişkin konuşmalarının yargıyla bir alakası yok. Şimdi bugün özellikle dün geceden itibaren yine bir beklenti oluşturdu ve elimde çok önemli belgeler var. İşte AK Parti'nin kuruluş gününde AK Parti çökecek gibi böyle çok saçma sapan, tamamen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde artık yalan üretme merkezi haline gelen oradan oluşturulan beyanları tekrar etti ve bugün hep beraber gördük ki böyle bir şey söz konusu değil. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili adli soruşturma ne zaman başladı ve hangi görüntüler sonrasında başladı? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin il başkanlığı binasının alınma sürecindeki o görüntülerin basına servis edilmesiyle beraber başladı. O görüntülerde para kuleleri görüldü, valizlerde eurolar görüldü ve o görüntüleri basına veren de kendi arkadaşlarıydı. O görüntülerde yer alan kişilerden yola çıkılarak soruşturma genişletildi ve ilçe belediyelerine de uzanan bir soruşturma haline geldi. Ve adli soruşturmanın ilk başladığında, ilk gözaltı kararı verilir verilmez Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı hemen savunmaya geçti. Dosyanın içeriğini bilmeden, isnat edilen suçlamaları bilmeden adeta bir adli soruşturmayı bir siyasi operasyonmuş gibi algılatmaya çalıştı. Oysa sorumlu bir genel başkan süreci beklemesi gerekir ve bu anlamda yargı sürecini hep beraber bekleyeceğiz. Ak koyun kara koyun ortaya çıkacak ve bu noktada arkadaşlarımızın suçsuz olduğuna inanıyoruz. Ama yargıya da saygı duyuyoruz demesi lazım ama öyle yapmadı. Bu bir adli soruşturma değildir dedi, bu siyasi operasyondur dedi. Ama sonrasında ortaya çıkan deliller, itirafçı beyanları ve ulaşılan dijital kayıtlar, masak raporları, kolluk tespitleri, tüm bunlar ortaya çıktıkça soruşturma büyüdü ve başka ilçelere de yansıdı. Ve bu soruşturma devam ederken Cumhuriyet Halk Partili bazı ilçe belediyelerinde de maalesef hala yolsuzlukların devam ettiğine bu millet şahit oldu. Manavgat'ta suçüstü yapıldı. Görüntüler yayınlanmadan önce hemen sahip çıkmaya kalkıştı. Ama görüntüler ortaya çıkınca, baklava kutusundaki o paralar ortaya çıkınca bu sefer geri adım atmak durumunda kaldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı hakkında başlatılan soruşturma ile ilgili hemen sahiplendi. Ama sonra da millet gördü ki o soruşturmanın evraklarını, belediyenin teftiş kurulunun yaptığı o incelemeleri, dosyaları tomar halinde bir üst yazıyla savcılık makamına teslim eden kendi belediye başkanları. Şimdi değerli arkadaşlar, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 160. maddesi açık. Savcılık makamı, Cumhuriyet savcıları bir ihbar söz konusu olduğunda, bir iddia söz konusu olduğunda soruşturmayı mutlaka başlatmak zorundadır. Görevidir Cumhuriyet Savcısının. Eğer başlatmazsa görevini ihmal etmiş olur, görevini yapmamış olur. Ve şüphelinin lehinde ve aleyhinde tüm delilleri toplamakla görevlidir. Yapılan budur. Bu adli soruşturmalar üzerinden manipülasyon yapmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve onun genel başkanına hiçbir şey kazandırmaz. Bugün AK Parti'mizin 24. kuruluş yaşını kutluyoruz. Bu önemli günü manipüle etmeye, gölgelemeye çalışan bir hareket söz konusu. 24 yıl geçti, yarım asır, çeyrek asır ve milletimiz Kendi kurdurduğu bu partiyi 23 yıldan bu yana da iktidarda tuttu. Niye iktidarda tuttu? Neden 23 yıldan bu yana dünyanın en yüksek katılımlı seçimleri, %85 oranında dünyanın başka ülkesinde, Batı ülkelerinde, Avrupa ülkelerinde bu derece sandığı seven, seçime katılan başka bir ülke, başka bir millet yok. Türk milleti demokrasiyi seviyor ve %85 oranında tüm seçimlerde sandığa gitti ve hep Recep Tayyip Erdoğan dedi, AK Parti dedi, Cumhur İttifakı dedi ve dolayısıyla AK Parti'den, Cumhur İttifakı'ndan, Recep Tayyip Erdoğan'dan bu milletin vazgeçmemesinin sebebi, yegane sebebi iktidarda milletin sesine kulak vermesi, milletin talebine duyarlı olması, Türkiye'nin 81 vilayetini hiçbir ayrım yapmadan yatırımlarla donatması, eserlerle donatması ve diğer yandan da Türkiye'yi yüksek standartlı demokrasiye kavuşturmak için reformlar yapması, vesayetçi anlayışı, darbeci anlayışı tasfiye etmesi ve doğru politikalar üretmesi. Ama maalesef Türkiye'nin ana muhalefeti bu süreçte doğru politikaların yanında değil, hep ürettiği yalanların, dezenformasyonun peşinde koştu. O dezenformasyonla bir yere varacaklarını düşündüler ama nafile. İşte maalesef bunu anlayabilseler, AK Parti'nin 23 yıldan bu yana iktidarda kalmasının sebebinin ne olduğunu Türkiye'nin ana muhalefeti bir anlayabilse aslında Türkiye'nin demokrasisi açısından da önemli bir gelişme olacak. Ama maalesef bu noktada bir aymazlık söz konusu değerli arkadaşlar.
Efendim, bir çağrısı var Sayın Özgür Özel'in size. HSK'yı olağanüstü toplantıya çağırsın. Çağıracak mısınız?
HSK ne zaman toplanacağını kendisi takdir eder değerli arkadaşlar. İşte geçen hafta büyük bir beklentiye soktu kendi arkadaşlarını. Hemen ver dedik dilekçeyi, hemen hazırlayamadılar. 3 sayfalık bir dilekçenin içerisinde çok önemli deliller olduğunu söylediler. HSK'ya verildi. Bütün basında o dilekçenin muhtevasında neler olduğunu, içinin nasıl boş olduğunu gördü. Yine Hakimler ve Savcılar Kurulumuza müracaat etsinler. Bahsettikleri iddialarla ilgili gerekli araştırmalar, incelemeler yapılır. Ama Hakimler ve Savcılar Kurulu Özgür Özel'in dediği tarihte toplanmaz. Onlar kendi gündemlerine hakimdir. Bu ülkenin Hakimler ve Savcılar Kurulu şerefli yargı mensuplarından oluşur. Yargıtay üyelerinden, Danıştay üyelerinden, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilen tecrübeli yargı mensupları ve Cumhurbaşkanımız tarafından seçilen birinci sınıfa ayrılmış adli ve idari yargı mensuplarından oluşan Hakimler ve Savcılar Kurulumuzla ilgili de manipülasyon yaptığını görüyoruz. Onlara hakaret ettiğini gördük. O buradan ifade etmeyeceğimiz yakışıksız sözler bunlar. Bu sözlerle ilgili elbette ki yargı makamları duymazlıktan gelemez ve gerekli soruşturmalarda gerek Cumhurbaşkanımıza yapılan hakaretlerle ilgili gerekse de yargı mensuplarına yapılan tehditkar ve hakaret içeren sözlerle ilgili de gerekli soruşturmalar açılmış durumdadır. Hakimler ve Savcılar Kurulu da önüne gelen dilekçelerle ilgili bir ön inceleme yapar. Ön incelemeden sonra soruşturma açılması gerektiği kanaatine varırsa birinci daire, Hakimler Savcılar Kurulu Teftiş Kurulu var. Teftiş Kurulu'ndaki hukukçular inceler. Sonrasında ikinci daire var. Tüm bu süreçler kendi mecrasında yürür. Burada Hakimler ve Savcılar Kurulumuza yönelik bu hakaret içeren cümleleri de tamamen kendilerine iade ediyoruz.
Efendim dün de şöyle bir iddiası vardı Çerçioğlu ile ilgili. Soruşturma açarız iddiasıyla istifaya zorlandığı iddiası var efendim.
Şimdi değerli arkadaşlar, bir gün önce metiyeler düzeceksiniz. Türkiye'nin en başarılı belediye başkanı diyeceksiniz. Topuklu Efe diyeceksiniz. Onunla şeref duyuyoruz diyeceksiniz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık siyaset yapmam mümkün değil diyerek istifa eden bir belediye başkanınızı da yerden yere vuracaksınız. Ya bu çelişki. Yani burada kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın söylemlerinde maalesef tutarlılık göremiyoruz. Onu tutarlı olmaya davet ediyoruz. Tutarlı olursa, temiz siyaset yapmak isterse ve kirli siyasete yol açacak eylem ve sözlerden uzak durursa kendi menfaatine olur.
Sayın Bakan, bugün açıklanan belgenin sahte olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattığını duyurdunuz.
Şimdi değerli arkadaşlar, biz tabii içeride canlı yayınlardaydık ve belgenin özellikle daha önce de basına sızan olaylarla ilgili. Dolayısıyla tüm bunları inceleyecek olan Hakimler ve Savcılar Kurulumuz ve yetkili kurullarıdır arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler.